Aa, ne düşüyorsun lan? Sen ne yapıyorsun burada oğlum? Gökyüzünden buraya düştüm. Ya bir şey.
Ya <laughs> gel oraya gel gel sen.
Lan gidin.
O nasıl oluyor o kadar usta? Bekle bekle. Bay bay.
Bekle bekle bekle. Oh!
Hayır ya. <laughs> Hayır ya.
Gel anlaşalım. Bak bir toprak koydum. Bir toprak koydum.
Tamam.
Bunu nasıl kıracağız biz?
Sadece bir toprağımız var. Kainatın en fakir kişileriz.
Ba aga ben crafting table yapıyorum o zaman.
Bekle.
Ee, sen git şu...
Ben yapıyorum. Yok ben yapacağım.
Yaptım ben crafting table'ı.
Tamam yap, yapmayayım o zaman ben.
O toprak var mı lan? Toprak. Aga çık bir. Oh!
<laughs> Çubuk yaptım ya. Bir tane kazma yapayım.
İtme. Birbirimizi itmeyelim.
Oh, farmladı resmen adam beni. Farma çevirdi. Blok koyar mısın? Blok koyar.
<laughs> Arkadaşlar bakın bakın. Doğuyor şimdi.
Al. <laughs> Hata verdik.
Aga niye böyle bir şey yaptın?
Sen neden böyle bir şey yaptın? Cidden biz gittik. Ne yapacağız?
Ben bunu düzeltirim aga. Bir şekilde düzelteceğim.
Hadi. Düzelt. Düzeldi bu arada. Koy. Kurtardım seni son anda gidecekken.
Ya bir çık bir çık vuracağım yine.
Gerçek. Hayır. Yapma.
Ne vardı onun içinde?
Kaptım, kaptım son saniye. Yapma.
Seni bekle lan.
Gel.
Seni bitirdim oğlum ben.
Bekle, bekle anlaşalım artık. Lav kovası var bende.
Bok anlaşıldı.
Oraya, oraya lav koyarsam ne olacağını biliyorum. Değil mi? Dur. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür diledim. Özür diledim.
Ben... Biz niye? Biz niye? Ay bir de arkasından bak ne vuruyor. Öyle bir sinir görmedim ben hayatımda. Dur, dur. Ay. Bir kalpte bıraktı. Neden? Neden vuruyorsun?
Ya, aa, benim de kılıcım var. Ne yapacağım?
Ağlını yapacağım.
Ne yapacağım?
Bütün adayı yeniden başlatacağız. Bütün adayı yeniden başlatacağız.
Ben bunu durdururum ki. Al durdu.
Çok iyi. Çok çok güzel. Beni öldürdü. Hayır. Hayır. İkimiz de hayır. Olamaz. Sonsuza dek böyle.
Hop.
Kurtuldum. Ya artık sonsuza dek. Ya ben düzgünce oynayacağız diye hayal ediyordum orada.
Hak ettin ama ne yapayım ben? Hak ettin ama. O sandık obsidyen var. Bir
E ben.
e ben.
Gel. Hala vuruyor.
Ben oraya bir şekilde geri çıkacağım ki. Dünya yok oldu sayende.
Acaba biz yeni dünya mı açsak?
Sayende, sayende.
Ne sayemde sen başlattın savaşı.
Arkadaşlar kendisi başlatmadı mı?
Hayır ya yürü git Allah. Bir git Allah. Sen buradan bir kurtulmayı denesene. Bir hile falan mı açacaktın?
Kur, kur, kurtulurum ki.
E ne yapsak yani?
Kurtulurum ki normal hayatta kalmadı.
Creative'e geçip oraya biliyor şey, şey, canlanma yerine o bloğu mu ayarlasan acaba?
Ben onu kurtaracağım ki.
Kurtar.
Gıcık kaptım. Ben onu kurtarırım. Ya şeyi açıyorum. Crafting table açıyorum.
Ya seni ben öldüreceğim artık ya.
Ben daha crafting table açtım.
Başardım, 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 başardım.
Uyuyordum ben.
Artık hayattayız, artık hayattayız, artık hayattayız, artık hayattayız.
Helal olsun. Helal olsun.
Gel adamca anlaşak düzgünce.
Evet. Ay, anlaşalım ondan sonra dünya... Vurma. Bir an sana vuracağım diye korktum bu arada.
Ya bir çık.
Bir tane odun alayım şuradan.
Toprak koy, toprak koy, toprak koy. Sen etrafı genişlet.
Bırak. Allah.
Benim taş kazmam e, falan var.
Ya bir tane odun.
Ya yeter!
Teşekkürler. Bir tane odun aldım sadece. Gerek yok.
Odunlarla adayı büyütme bu arada.
Tamam. Toprak var.
Aga niye yaptın ki taş ka e, kazmayı niye yaptın ki?
Biraz ben kazım çalışması yap.
Bende zaten vardı.
E tamam da ben de yani biraz kazmak istiyorum. Yalnız bana geliyor hepsi.
Ya o zaman bir
Ya ben de eşya kasılmak istiyorum.
Alper e, e, endirmen oldu adam.
Ben gidiyorum o zaman. Kardeşim ben fazlalık oluyorum. Eşyalarımı alıyorsun. Al. Al al al. Al, ben gider. E çünkü yani fazlalık bir şeyim. Full sen yani beni aşağı falan atıyorsun.
Al şunu.
Neyi?
Al şunu.
Eşya. O biraz ben benim kasılmama izin ver de yani. Durayım.
Sana zaten bütün bloklar geldiği için maşallah.
Ah, özür dilerim. İsteyerek vurmadım, tamam mı? Bana gel. Hepsi bana gel. Ya
Yeter ya. Ben kasılamıyorum senin yüzünden.
o zaman ben gider. Eşyalarımı al, ben gider. Kasılmama izin ver.
Sayende ben kasılamıyorum. Bak yine geldi, yine geldi.
Yukarı. <laughs> Yalnız sen kırıktırayım oldu. Allah. Ben gider.
Yeter, yeter, yeter. Kazdım ben. Toprağın var mı lan? Toprağını atsana. Toprak.
Toprağı. Al, al toprak.
Toprağını at.
Atıyorum.
Sen at. Tamam. Şimdi aldım.
Her seferinde bir şey alacakken sen ölmek mi zorunda?
Oğlum ne yapayım? Hep sana geliyor.
Top, toprakları bana ver bu arada.
Tamam.
Maşallah ne top ne toprak çıktı.
Allah ya. Allah'ım çok
Sen bence al e, kaç. Bekle bir toprakları ben kazayım. Al.
az kaldı.
Şeker kamışı çıktı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Şeker kamışı, şeker kamışı. Ben aldım.
Bekle ben taş balta taş kazma yapacağım.
Ben yapayım mı?
Yapsana bana.
Benim eşyalar var şu an, taş eşyalar. Balta kazma. Çık aga çık.
Versene.
Otomatik farma bağladım. Otomatik farma. Uy, su kovası ne diyor oğlum lan, ne diyor oğlum.
Bir su kovasını koysana.
Aga ben senin için kazıyorum ya. Sen öyle A F K kal.
Aa, aa, bir dakika ben blokları yerleştireyim. Sonuçta bana geliyor ya. Aa. <laughs> Ama çok güzel ses yankılandı, onu kabul edeceğim.
Aa.
Bana mı geliyor hala?
Şöyle.
Bana versene blokları. Allah'ım.
Vereyim mi?
Ben şöyle. Ver ver ver.
Yedi tane var abi.
Sen az önce onları aşağı mı attın?
Oğlum bu, bu nasıl oyun? Al şurada. Tövbe yarabbim.
Ya. Bir de kendisi açtı.
Oyun oyun bozuk bu arada. Oyun bozuk bu arada. Atmaya çalışıyorum, gidiyor şeyden atıyor.
Ver. Or oraya gidiyor. Evet aynısı bende.
Ya mumya parası kim am?
Mumya. Arkadaşım atma. Arkadaşım atma, o da gelsin.
At at. Bu bana küfür falan etmişti. At şunu.
Bir daha açmaz. Bir daha açmaz.
Ya hiç, hayırdır oğlum sana?
Ben mumya. <laughs> Ben, bekle ben bir chatten dur yazayım.
Çık çık.
Dur.
Mumya parası.
Dur.
Attım.
Chat'e bak. <laughs> Bir de bunu birazdan kopyalayıp arttıracağım da bu sayıyı.
Yok ben onu attım attım yedim.
Art.
Yedim. Oy lav kovası.
Lav kovası. Koyma sakın, yoksa ne olacağını biliyorsun.
Ya alma.
Dünya yok.
<laughs>
Ama benim sadece toprak aldım zaten var ama elinde sonunda vereceksin.
Oy.
Oğlum sen nasıl bir şeysin?
<laughs> Lav, lav kovası da geldi. Ben burada bir...
Öldüresim geliyor seni.
Hayır. Hayır. Cidden.
Kazma. Neyse kaz.
Neden?
Kaz kaz.
Şeker kamışı hiçbir şey çıkmadı. Ben kazayım. Yalnız bana geliyor. Neden deniyorsun? Farkındayız, bana geliyor.
Ee, bütün her şeyini bana at şimdi. Yok.
Bütün blokları değil mi?
Bü- bü- yok. Bütün blokları değil de. Ya da sen kasılmaya devam et. Ben şey yapayım. Zaten sana geliyor. Ee, ben o sırada kendime yeni eşyalar yapayım. Gideceğim, adını unuttum. Kürek kazma falan. Çapa yaptım yanlışlıkla. Hay beynime tüküreyim.
Kürek yapsam bu arada işimize yarardı gene.
Yaptım.
Çapayı.
Çık. Çık.
Blok istiyor musun? Sana ışınlıyorum blok.
Full, full kazma balta çapa olacağım.
Işınladım.
Uy! Şeker kamışı.
Hiçbir şey.
Çıkar mısın bir? Blok toplayacağım bir.
Envanterinde bayağı bir blok var zaten.
Harbiden de yirmi üç tane bir var şu anlık. Ne yapıyorsun Allah aşkına?
<laughs> Yanlışlıkla şey öğreteyim. Yeni crafting table'ımız. Üstten kullanılmaz.
Lav kovası.
Ya işte bu, işte bu. Bir şey. Dur dur ya.
Seni, seni ölümüne döveceğim lan.
Dur dur.
Seni ölümüne döveceğim lan. Hayattan soğutacağım seni oğlum. Benim P V P yeteneklerimi sen bilmiyorsun daha.
Biliyorum sen prosun ya. Bir...
Hop. Şansa bal aldı onda. Hop.
Ya.
Bir kalbim var.
Ya benim de. Yok artık.
<laughs> Savaş çıktı.
Saldır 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 saldır.
Sen bir kendi adana gitsene ya. Sen, sen üstte bir adam vardı. Oraya bir gitsene ya.
Şansa bala aldı onda.
Ne? Senin üstü, üstü, üstte bir adam vardı. Sen oraya bir gitsene ya. Allah için.
Sen git oraya. Ben niye gidiyorum?
Ben gideyim o zaman. Gönder beni.
Nasıl göndereyim seni?
Gönder bir şekil. Sen Kur'an değil misin?
Hala vuruyor bana.
Sen de hala bana vuruyorsun. Farkında mısın bilmiyorum.
Ee, Bak Bismillah deyip bin kere seni öldürebilirim.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Aga ben senden daha çok komut biliyorum ve o komutlar sayesinde kendime e, e, neydi hasar iki yüz elli beş verebilirim ve sana tek atabilirim.
Ben de aynısını yapabilirim. Ama O P değilim. O kom o komutları ben.
Aga ben seni sonsuz oyundan banlayabilirim. Bir daha girememe.
Aa, o da var. Atla. Seninle gönlümle ölmek senin, senin öldürmenden daha iyidir. <laughs> Öldürme.
Ya sen bir gider misin kendi adana kardeşim?
Sen git, sen düştün kardeşim. Kendi adana git. Sen kendi adana git asıl.
Seni bak full şey hapsederim bak. Kendisi kaşındı arkadaşlar. Hop!
Canlanmayacağım, ne yapacaksın? Artık o adada tek başına yaşa.
Oh mis gibi. Hop hop. <laughs>
<laughs> Ben bu lanetim artık. Bir de Allah ne oldu? Ya bak.
Arkadaşlar geldiği an öldüreceğim. Komut bu istiyorsanız bakın. Hop.
Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Vurdum. İşte bu. İşte bu.
İşte bu ha.
Adam sen normal V S atarak öldür.
Hop. Adamın nitroksin.
Normal V S atarak öldüremiyorsun.
Şu an kendimi Boralo gibi nit- aa, sana nitroksin atıyormuş gibi hissediyorum.
<laughs> Işte.
Sonsuza dek tek başına yaşa.
Sağ klik, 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 sağ klik.
Tek başına yaşa. Bekle orada. Aynen kardeşim, ben geleceğim.
Oh.
Ben gider.
Gitti arkadaşlar. Tek başımıza ne kadar güzel. Değil mi? Atımız da var ne güzel işte. Düşme bu arada. At. At da benim bloğumu çalmaya çalışıyor. Artık bir karşı adaya gitme vakti geldi mi arkadaşlar? Bence geldi. üç, dört, beş. üç, dört, beş. üç, dört, beş. üç, dört, beş. Şimdi buraları beş blok yüksek. Elimde büyüteceğim ve gideceğim. Şey yapacağım, adını unuttum. Karşı adaya bir yol çekeceğim. Hop. Tut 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 tut. Bir sürü lav kovan var. Lav kovan var. Ne yapayım ki bununla arkadaşlar? Vallahi aldım, vallahi aldım, vallahi aldım, vallahi aldım, vallahi. Hayır ya, slot değiştiremedim ama. Arkadaşlar o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.